Borçtan kurtulma duası. Allahümme kfini bihalalike an haramike ve agnini bifadlike ammen sivak. Allah'ım, rızkı helalinden vererek beni harama düşürme ve bana ihsanını lütfeyle. Beni senden başkalarına muhtaç eyleme. Allah'ım, rızkı helalinden vererek beni harama düşürme ve bana ihsanını lütfeyle. Beni senden başkalarına muhtaç eyleme. Allah'ım, rızkı helalinden vererek beni harama düşürme ve bana ihsanını lütfeyle. Beni senden başkalarına muhtaç eyleme. Amin.